Merhaba arkadaşlar, bugün kapuska yemeği yapacağız. Evet arkadaşlar, kapu-, kapuska yemeğimiz için, e, gerekli malzemelerimiz. E, burada işte yarım kilo yedi yüz elli gram kadar lahanam var, beyaz lahanam. E, bunun yarısı lahana sarması yapmıştım. O zaman, e, işte kalanları, o sap, işte sapları, işte kalan parçaları falan onları ziyan etmedim. Tabii ki atmadım. Güzel, güzelce sularını süzdüm onları haşladığım için. Buzluğa koydum doğrayıp. E, kalan yarısı da normal lahana var içinde. Normal doğramış olduğum lahanalarım var. E, burada bir Türk kahvesi fincanı bulgurum var. Bulgur ilave edeceğiz içine. Siz isterseniz pirinç de koyabilirsiniz. Aynı ölçüde yine. İki tane orta boy soğanım var. iki yüz elli üç yüz gram kadar kıymam var. Burada yazın kurutmuş olduğum, e, kıl biberlerim var. Yeşil kıl biberler. Bir tanesi acı, diğerleri tatlı. E, bir yemek kaşığı biber salçam var. Arzu ederseniz domates salçası da koyabilirsiniz. Ben biraz domates salçası da ilave edeceğim. Malzemelerimiz bu kadar zaten. Şimdi, e, yapım aşamasına geçelim. Ocağımın altını yakıyorum. Tencerem ısınırken. Ay, bulgurumu da döktüm. Hemen şöyle güzelce soğanlarımızı doğrayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ocağımı açayım. Ocağımı açayım. Tencereme biraz sıvı yağ ilave ediyorum. Önce biraz soğanımızı kavuralım arkadaşlar. Daha sonra kıymamızı ilave ederiz. Önce soğanımızı kavurursak, e, kıymayla beraber piştiğinde içinden hemen hemen yok olur gibi oluyor. Gayet güzel oluyor.
Kapağını tekrar kapatalım arkadaşlar. Soğanlarımız biraz yumuşasın. Sonra kıymamızı ilave edelim. Bu arada biz de bulgurumuzu yıkayalım. Kapuska yemeğini biz çok severiz arkadaşlar. Cidden çok lezzetli olur. Biraz da acı olunca of diyorum. Çok severiz gerçekten. Hafif de acılı yaparım ben. Tabak tabak yeriz yani. Çok lezzetli olur. Mutlaka tavsiye ederim. Çok da sağlıklıdır. Lahanayı zaten çok severiz. Böyle biberlerimi de arkadaşlar e, küçük küçük doğruyorum. Evet arkadaşlar, soğanlarım artık biraz böyle hafif şeffaflaşmaya başladı. Bu aşamada kıymamı da ilave ediyorum. Güzelce böyle eze eze kavuracağım kıymamı. İyice ezdim arkadaşlar kıymamı, gördüğünüz gibi. Şimdi altını kısıyorum, kapağını da kapatıyorum. Kıymamızı biraz pişmeye bırakıyoruz. Ara ara da karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kıymamız artık suyunu çekti. Güzelce kavurdum. bir iki dakikada suyunu çektikten sonra kavurdum. Gördüğünüz gibi. Şimdi salçamı ilave ediyorum. Bir kaşık biber salçası ilave ediyorum. Dediğim gibi siz isterseniz domates de kullanırsınız. Bir yarım kaşık kadar da domates salçası ilave edelim. Bu ikisi karışık olunca yemekler çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Eğer imkanınız varsa biraz bir kaşık biber salçası, yarım kaşık domates salçası da koyabilirsiniz. Şimdi bunu da güzelce kavuralım. Bu arada arkadaşlar bir tane de limon e, koyacağız içine. Limon suyu, limonun suyunu sıkıp bir tane de limon suyu ilave edeceğiz. En başta onu söylemeyi unutmuşum. Böyle biraz bir iki dakikada salçasını koyduktan sonra kavuralım ki arkadaşlar salçanın da güzelce rengi çıksın.
Bu arada arkadaşlar kettle'da çalıştırdım. E, yemeğimize sıcak su ilave edeceğiz. Kesinlikle soğuk su koymayalım. Çünkü yemeğimizi kavurarak yaptığımız için sıcak su ilave etmemiz lazım. Bu aşamada biberlerini de atalım arkadaşlar içine. Eğer kuru biberiniz yoksa arkadaşlar biraz acı pul biber koyarsınız acı seviyorsanız. Acı sevmiyorsanız tatlı pul biber koyarsınız içine. Ama kesinlikle yeşil biber, normal taze biber koymayın. Çünkü olmaz. Şimdi arkadaşlar e, lahanalarımı ilave ediyorum. Şöyle lahanalarımı da güzelce bir karıştırayım. Of of arkadaşlar, öyle güzel görünüyor ki. Siz de görüyorsunuz. Ben bayılırım kapuskayı, çok severim. Oğlum da çok sever. Hele biraz da acı olunca of, yeme de yanında yat. Evet arkadaşlar, yıkadığımız bulgurlarımızı da ilave edelim içine. Böyle bir iki dakika kavuralım arkadaşlar. Daha sonra suyumuzu ilave ederiz. Evet arkadaşlar, güzelce kavurduk. Gördüğünüz gibi artık o kabarık hali de gitti. Gayet güzel oldu. Şimdi suyunu, tuzunu, limonunu ilave edeceğiz arkadaşlar. Eğer normal, hani ben buzlukta beklettiğim için tabii size farklı görünebilir. Normal lahanayla da yapacaksınız. Aynı şekilde yapacaksınız. Hiç fark yok arkadaşlar. Şimdi suyunu ilave ediyorum. Dediğim gibi kaynar su ilave ediyoruz. Lahanalarımızın üzerine çıkana kadar suyumuzu ilave edelim arkadaşlar. Çünkü bulgurda olduğu için çekecek zaten suyu. Tahminimce bir buçuk litre kadar, bir litre, bir buçuk litre ilave etmişizdir. Gördüğünüz gibi bu şekilde olacak arkadaşlar. Hatta biraz daha ilave edebiliriz. Bulgurda olacağı için, olduğu için içinde arkadaşlar çeker suyu. Şimdi limonumuzu ilave edelim arkadaşlar. Bir tane limonumuzun suyu. Yeteri kadar da tuzumuzu ilave edelim. Ben baharat kullanmıyorum. Zaten sebze yemeği olduğu için gerek yok. Şöyle güzelce karıştıralım.
Kaynadıktan sonra güzelce altını kısalım arkadaşlar. Pişmeye bırakalım yemeğimizi. Mutlaka sıcak su ilave ediyoruz. Kavurduğumuz için soğuk su ilave etmiyoruz. Şimdi kapağını kapatıyorum. Altını da güzelce kısıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Ne kadar bir sürede piştiğini ben size söylerim. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Çok nefis. Şimdi altını kapatacağım arkadaşlar. Yarım saat dinlenmeye bırakalım yemeğimizi. Dinlendikten sonra daha lezzetli oluyor çünkü. Bir saatte pişti arkadaşlar. Bir saat sürdü pişmesi. Bakın su koymuştuk. Suyu da gayet normal güzelce çekti. Kısık ateşte bir saat pişirdim arkadaşlar. Kapağını kapatıp altını da kapatıyorum. Dinlenmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, yemeğimiz güzelce dinlendi. Hala dumanlar çıkıyor, görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle bir karıştıralım. Oh, mis gibi, mis mis. Bismillah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten çok güzel oldu. Çok da lezzetli. Şöyle de göstereyim. Mis gibi bir kapuskamız oldu. Biberlerimiz de burada zaten. Teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Yapanlara, yiyenlere afiyet, şifa olsun. Ee, kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.